Şimdi adaş beni mutlu eden, etmiş edebilecek şeyler sıralayacağım size tabi. Dubai çikolatası beni mutlu etmez, ne etsin ki? Nedensiz hediye alınmalı. Sevmem. Ben alıyorsam da sevmem, bana alınıyorsa da sevmem. Neden? Şimdi bana alınıyorsa ben bana alınan kişiyi almamışsam bana aldığı için almak zorunda kalacağım. Gereksiz şeyler bunlar bak adı üstünde nedensiz. Nedeni yok ki nedensiz şeyler neden yapıyorsunuz yani? Favori sanatçımın yeni albümle, favori bir sanatçım olmadığı için mutlu etmez beni. Ne gelirse yani ruh hallama göre dinleyeyim ben tabi. Aman mani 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 severiz. Bitti sandığım dizinin bir sezonumun daha olması. Evet. Bu bir boşluktaysan mutlu edebilir beni, güzel. Buna mutlu olurduk. Kızanke sevinirdik, okuyduk o zamanlar. Şimdi oku, okuyacak yaşlar falan geçtik. Oyun oynayacak yaşlara geçtik. Çok da mutlu etmez. Etmişliği var. Evet. Aa, şeker krizlerim geldiyse bulursam böyle abur cubur o zaman mutlu olurum tabi. Uyuyamam yoksa bazen oluyor. Tansiyon mudur artık, kolesterol mu, şeker mi bilmiyorum. Bu hayır hiç mutlu etmez beni. Buraya girdim mi çıkamıyorsun, gereksiz abi, para tuzağı. Toplu taşımada oturmak. E otursan ne olacak be? Oturması gereken kişiler geldiğinde kalkıyoruz, yer veririz. Biz saygılı kızanlarız. Tabii. Planladığın kombinin tam aklındaki duru şey yapması, şey olması. Böyle bir kombin yok benim aklımda. Ben elime ne geçerse giyeyim çıkayım dışarılara tabii. Böyle geç hazırlığa da yok ay oldu mu acaba olacak mı sevmem. Ne alışverişte ne hazırlanır ki. Benim bir yakın arkadaşlarım var. Anıl yirmi yedi on bir, isim vermeyeyim şimdi, vermiş bulundum neyse. Yeni gelin gibi adam ya. Tabii on beş dakikaya geleyim diye iki saat on beş dakika sonra çıkıyor. Sanki damada çıkıyor görüşe, buna be kardeşim. Lütfen. Azıcık hızlı. Buradan duyursan beni. Ama. Doğum günlerimde hangi hediyeler bana alınırsa sevinebilirim acaba? Hangileri alınırsa sevinmeyebilirim, sinirlenirim acaba, öyle bir filtre. Bu yıl geçti artık, seneye Mayıs onda. Bu yıl hiç hediye alanım olmadı. Tabii. Ne hediye almadınız ki bana siz? He? Neyse seneye alacaksınız. PlayStation beş mi bu alt? Kaç bu be? Satarız, oyun oynayacak yaşı çoktan geçtik ya. Hediye çektiler. Herhalde içinde bir para var miktar. İstediğini al diye, bu harika, çok düşünceli bir arkadaş. Bu ne? Karı parfümü herhalde bu. İstemeyiz. Aa, kahve makinesi. Çok kahve kısır yapıyormuş ama güzel. Çikolata. Olur olur, yeriz yeriz. Krizlerimiz geldiğinde iyi gider. De böyle hediyeler alın bana be tabi. Saat. Akıllı saat. Para edebilir, satabilirim. Bu ne be?
Bu ne? Belki bir kadından bir aleti bir şey bu. Bilmediğim şeyler yorum yapamayacağım. Böyle doğum günü hediyesi olmaz abi. Fakir misiniz amına koydum? Bu ne? Tuvalet terliği. Bunu alanı zaten amına koyup karı mıyım ben? He? He o zamanlar belki yengeleriniz olursa yengelerinize hediye edeyim diye hediye olarak alırsanız düşüncelerinizden sizi takdir de edebilirim. Ruh halleme göre söyleyebilirim. Tabi beğenmedim. Belki de bir şeyler ima etmeye çalışıyorsunuz. Hayır. Büyük bir sorumluluk ister. Evde kediler var, kavga ederler onları. Cabbar'la da birbirine girer bu be. Tabi ama çok da tatlı yani. Al bakayım. Ben onu birilerine hediye ederim. Olur. Bunu da satarız. Para edecek şeyler alın. Bak bu da olur. Bulurum ben iki tane sevgili. Satarım, onlar gitsinler eğlensinler. Konser. Ha bu ne be, fotoğraf makinesi. E, telefonlarımızda var ya zaten çekiyoruz. He, bu da olur. Bu da para eder. Tamam al. Dubai çikolatalar. Bir ara tattım sarhoş meraktan ama hatırlamıyorum tatlarını, iyi miydi acı kötü. Yenir yenir. Olur. Bu ne be, termos mu? He? Olabilir, çok gerekli dediler. Yer kalmamış zaten öbür taraftaki. Bunu alanın da amına koyarım. Buna kara hediyesi. Kara hediyesi almayın bana. Ben kara değilim. Kendinize gelin. Anlamlı imalı hediyeler kabul etmiyorum. Kulaklık kulaklığı amacı kullanmam, kullanmayı sevmem, hiç kullanmadım. Kullanmayacağım. Ayakkabı BİM'de satılanlardan bu. Ucuz. Giymem. Tabi. Ayaklarımı rahatsız eder. Bitti. Öbürü de zaten kara şeylermiş, çizmeler. Amına.
Manitalarımız, yengeleriniz en yakın arkadaşlarla neler yapabilir? Sıralamalar. Tabi. Alışverişe gitmişler. Bana da fotoğraf atıyor, haber veriyor yani ikisi. Eh. Olabilir. Belki de bu gaydir. Tamam. Hayır. Olamaz. Sakinim. Birbirlerinizi mi yapıyorsunuz? Ha! Amına kodumunu filmi açmışlar, pizzaları öyle bak sütyenle de çıkarmış fırlatmış oraya. Memele özgürlük. Sikiştiniz mi acaba? Sikişeceğiniz mi yoksa? He? Mutlu bir haber almışlar ama bak bu arkadaşlarını sikerim bu manitalan. Ne? Bak ellerine bak, nerede bak. Avuçlayacak am. Sen kendi rujunu süremiyor musun? He? Kollan götüne mi girdi, engelli mi? Sen? He?
Bir de altına al geçir. Tabii ne? Pozisyonsal. Tansiyonlar çıktı durduk yere, sikeceğim böyle efektler ya. Bu ne şimdi ya? He? Acaba arkadaşlarla ekslerini kıskandırmaya mı çalışıyor adlı çalışma? Başka bir niyetle amaçla mı var yoksa? Seyahate gidiyorlar. Havaalanında beklemeler. Nereye? Haberler var mı yok mu önemli. Haberler varsa gidiyor olamazlardı. Büyük ihtimal orada ayrılmışız biz tabi. Kesin sikecek bizim manitalar bu amına kodum yakın arkadaşlar. İçirtti sarhoş edecek geçirecek amına kodum karısına. Seni
Ne diyor? Red flag flag her ne sikimse onun sıralamalarını yapacağız şimdi. Kırmızı bayrak. Manitalarınızın ya da manitalarımızın ya da manita adaylarınızın adaylarımızın hal hareket davranış falan filanlar. Öyle bir şeyler işte. Her gün evine çiçek yollaması. Ben yollamam öyle her gün evlerine çiçek miçek. O bana hiç gönderemez. Sevmem böyle cıvık vıcık hareketler. Gereksiz işler. Eski sevgilisiyle hala arasında özel bir bağ olduğunu söylemesi. Kahvaltıda annesi yürek mi kavurmuş pişirmiş yedirmiş acaba ne bileyim yani. Cesaretli bir kadınmış demek. Evcil hayvanının yanında durmaması. Şimdi bu değişir. Tabi alerjiler mi var, korkuyu mu? Yani ama evcil hayvanlarına göre de değişir. Benim mi onun mu? Bunu bir ortalığa koyalım. Şimdi o çok da şey değil. Attığım mesajlar sadece emoji ile cevap vermesi. Ben de sadece emoji ile cevap veririm. Emoji emojiye anlaşırız. Anlaşabildiğimiz kadar. O kadar. Kendine yapılmasını istemediğin bir şeyler karşı taraftakine yapmayacaksın. Yapıyorsan kendine yapılmalarını da kabul edeceksin. Kızarım ha. Arkadaşlarınla ilgili olumsuz yorumlar yapması. Yapabilir. Ben de yaparım onun arkadaşlarıyla ilgili. Ama şöyle bir şey var. Benim arkadaşlarım yaptığı olumsuz yorumlar hak ediyorsa kendilerine ben de yaparım. Kendileriyle ilgili olumsuz yorumlar. Ama hak etmiyorsa da karışamaz. Tabi. Tartışmalardan sonra birden kaybolup günlerce sessiz kalması. Kurarım kafamda. Tabi. Günlerdir ne yapıyor bu? Ne kayıyor acaba? Kimler verdi? Kimler vermedi? Falanlar filanlar. Yalnız kalmalar istiyorsan o geçici bir müddet bilmem kaç zamanla yok işte psikolojim bozuk öyle olmaz. Temelli kalacaksın o zaman. Kalmak istediğin kişilerin yanında duracaksın. Bu kadar. İlişkinin üçüncü ayında aynı eve çıkmak istemesi olabilir. Karşılıklı mı istekler doğrultusunda bu düşünülür, mümkün. Evet. Uzun süre yazmayıp bir anda love bombing yapması. Neymiş bu love bombing? Bilmiyorum da ben de aynılarını yaparım ona. Tabi. Bu ya işten atıyorlar herhalde, işveren işçiye yapıyor. Bombing mobbing bir şeyler diyorlar, öyle bir şey galiba bu. Bana çok yapamaz. Karım onu.
Bunu ona mı koyayım? Bunu ikiye koyayım. Daha kötüsü gelebilir. Çok ilginç bir sıralama oldu zaten de siz benim demek istediklerimi anlıyorsunuz kardeş. Yalnız kalmak isteyip arkadaşlarıyla kampa gitmesi. Arkadaşlarıyla kampta çıktı mı acaba, çıkmadı mı yoksa, verdi mi, vermedi mi, vermese de verdi derler. Çok sıkıntılı bir iş bu. Olmaz. Kabul edemem. Eski sevgilisiyle sürekli iletişimde olmaz. Olamaz. Olamaz, o telefonu ben sokarım. Yine sinirlendim amına korum böyle efe. Manitalarınızla sevgililerinizle falan en iyi uyuma pozisyonlar. Ha bu harika, tam ben amına kodum. Çok deli yatıyor. Adam rahat. Öbürü de bir kıytı eşek kıvrılsın kendine ve ne. Ha. Dayamalı, dayanmalı, sarılmalı. Olabilir ama kış aylarında tabi. Bu sıcaklarda olmaz. Ha. Aa, bu çok samimi. Tabi bu çok samimi, anca bu karılarla belki karı koca olabilir tabi. Karı koca belki. Bak, öbür türlü ha. Yok abi. Dokuz yapalım evlenince. Evlenmeden olmaz. Ha bu güzel. Herkes kendi halinde, o götünü ona dönmüş, o öbür taraflarda başka bir rüya görüyor bu bak. Mutlu şu an, uyurken mutlu. Bu güzel. Ha bu da iyi. Dokunsam mı acaba, dokunmasam mı yoksa samimiyetsizlik bir samimiyet içerisinde güzel. Severiz. Ha benlik. Bu da güzel ama bu da işte sonbaharda olur. Yaz aylarında böyle çok sıkı fıkı uyumuyor. Tabi. Ey vıcık vıcık. Ah bu harika, göt göte. Oh. Herkes kendi halinde, aleminde süper. Mükemmel, evet harika, muhteşem. He bu da iyi idare eder yani. Çok sıkı fıkı samimiyet yok. Böyle uzaktan parmak uçlarıyla birbirlerine temas hali. İyidir, iyi, iyi. Ha! Yalandan aşk. Mükemmel. Tabi. Kanka kankaya da böyle oynur be, ne olacak yani. Ha en güzeli bu. Ama en güzeli ona kaldı amına koyayım be. Bu iyi iyi. Araya bir tane de yastık yorgan çekin amına koyayım, harika ama. Bir ilişkide manitalarınız ne yaparsa hoşunuza gider efektiymiş. Bu şimdi yengeleriniz ne yaparsa ne kadar hoşuma gider sıralaması yapacağım sizle arkadaş. Tabi. İkinci haftada arkadaşlarıyla tanıştıran değil. Olmaz abi. İki hafta çok geç. Arkadaşları ırlı mı acaba, ırsız mı yoksa ne bileyim ben ama. Hemen tanışmam lazım.
İki hafta olmaz. Alışverişte senin yerine poşetten taşıyan. Çok nazik, düşünceli bir hanımefendi demek ki ama teşekkür ederiz. Öyle şeyler racona ters, biz taşırız poşetlerimizi. Gene de Allah razı olsun düşünceliğinin için. Olmayan yengelerinize söyleyin. Olduğunda izlesin işte, çok uğraştırmasın beni. Ortama girer girmez ellerini tutan. Kollarımıza girsin kafi ortamlarda öyle kalabalık içinde vıcık vıcık hareketler de racona ters. Öyle ya. Araba kullanırken bir elini bacağına koyan. Tövbe estağfurullah. Dikkatimizi dağıtma, kaza olur. Motivasyonlarımızı ne o konsantrasyonlarımızı bozma. Ne motivasyonu? Elini bacağına koyunca motive olabiliriz bazen ama araba kullanırken değil. Birlikte romantik komedi izleyen. Sevmem ama izleriz. Yani çok önemli değil. Ne? Yengeleriniz seviyorsa üzülmesin yengeleriniz be, ne var yani. Seviyormuş gibi yaparız, izlemesek de izliyormuş gibi yaparız falan işte. Nedensiz yere hediye alan. Sevmem. Hediye almalar zaten sevmem. Hediye almalar severim. Bana alınmalarını sevmem. Tabii. Öyle hediye nedensiz yere istemiyorum. Havaalanından almaya gelen. Harika, çok düşünceli bir davranış. Havaalanından almaya gelmeler boş ver. Onsuz bir yerlere göndermeye izin vermiş. Ne demek? Bize güveniyor. Tabii. Biz de güveniriz elbet. Onun bize güvendiği kadar güvenmesek de. Ama ne yapalım diye sormayıp direkt planı yapan. Bu da olmaz. Neden? Öyle sorgusuz sualsiz planlar sevmem ben. Onun yapmak istediğini planladıklarını belki yapmak istemiyorum. He? Ben ona sormadan plan yapayım mıyım ne yapmamız gerektiği hakkında? Hayır. Gereksiz şeyler. Her sabah günaydın mesajı atan. E bir zahmet amına kodum. Benim öyle takipçilerim var abi, günaydın abi iyi geceler yazıyor kızanlar. Bu bir insanlık vazifesi görevidir kardeşim. Ne var yani? Uyandığında yazıyorsa bu da önemli bir şey. Şimdi ben bazen uyanayım. Uyandığımı bildirmiyorum. Dum. Neyse. Arkadaşlarım ile tatil planı. Arkadaşlarımın da amına korum. Onu da ayrı sikerim şimdi bak, benim tansiyonlarımı çıkarma efekt gibi. Olmayan sevgililerime sinirlendirme burada beni. Modernleşme ve medeniyet adı altında pezemekleşmeye gerek yok. Te. Bir de